Beşiktaş'ta abi dün e, mevcut başkan, yeniden seçilen e, başkan e, mazbatasını aldı. Mazbata töreninde konuşan Adalı, Beşiktaş'ta kaotik ve istikrarsız günler geride kalmıştır. Önümüzdeki dönem Beşiktaş için yeniden yükseliş dönemi alacaktır. Mazbatasını da Divan Kurulu Başkanı Tevfik Yaman Türk'ten aldı Sayın Serdal Adalı. Tabii bir yandan da Yaman Türk hakkında disiplin soruşturması var. İlginç bu anlamda. Ee, açıklamasında da bize verilen bu görev ve emanete layık olacağız. Beşiktaş'a hizmet vermek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bugünden itibaren Beşiktaş için gün istikrar gündür. Kaotik ve istikrarsız günler artık tamamen geride kalmıştır. Önümüzdeki dönem Beşiktaş için yeniden yükseliş dönemi olacaktır demiş. Beşiktaş'ı nasıl bir üç yıl, yani yönetimi potansiyel üç yıl bekliyor Cem abi? Neler yapmalılar?
Yani bence fena olmayan bir formülle ilerliyorlar. Genç oyuncular topluyorlar. Ee, bunları olgun oyuncularla harmanlayarak, az sayıdaki olgun oyuncuyla harmanlayarak ligde yarışmacı bir takım, hedefi olan, işte belli hedeflere ulaşmaya çalışan ve oyunu geliştirmeye çalışan bir takım gibi bir anlatı var. Fakat tabii şimdi bu kulüp yöneticisinden ve şeyden bağımsız ilerliyor aynı zamanda. Teknik heyetten bağımsız ilerliyor. Sezon başlıyor. İki tane maç oynuyorsun. İki maç yani. Ya da Avrupa'da iki maç oynuyorsun. Bir tane de ligde oynuyorsun. Bak Abdullah Avcı Trabzon.
Hı hı.
Ligde bir maç oynayabildi ya. Ligde bir maç oynayabildi.
Lige yani ilk maçtan sonra evet.
Yani takımıyla bir maç çıktı yani. Koca o kadar hazırlık yaptı. Kamplara gidildi, hazırlık maçları, oyuncular tek maçta tek maç sonra gönderdiler. Yani bir yollar ayrıldı deniyor bizde nazik ifadeyle. Niye? İşte Avrupa'da olmadı, bu olmadı. Yani dersin ki sürekli yarı final, final takımları var ülkenin. Ya tamam bekle. Sakin. Şampiyon hoca. Geri almışsın. Yani şampiyon hoca ile ilerliyorsun. Yani önemli bir şey. Şimdi burada da Solskjaer'le ilerledin de bunun Giovanni Van Bronckhorst geldi. Açılış maçı beş. Galatasaray Süper Kupa uçtuk gittik dedi. Herkes rüyalara daldı Beşiktaş'ta. Ya öyle bir şey değil futbol. Senin yaptığın kadar rakibin evde çalıştığı dersinde belirlediği bir şey. Evde ders çalışıyor bir sürü insan, sen antrenman yap.
Herkes en iyi yapmaya çalışıyor kendi takım açısından.
Tabii. Şimdi sen üç maç geldin. İki, ilk üç maçta bir mağlubiyet, bir bak bir mağlubiyet, bir beraberlik, bir galibiyet.
Eğer işin içinde kötü niyetli insanlar yoksa.
İmkanı yok ya, kimse duramaz o akıntının önünde. Fatih Tekke'nin söylediği ya bir iklim var ülkede. Herkesi ele geçirmiş durumda.
Ama Cemal, buna rağmen bütün anlatılar bu iklime uygun şekilde kuruluyor. Bu neden?
Şimdi şimdi el, eli rahat olduğu için bu şeyde Serdal Bey. Bak bu dediğim bak bir maç mağlubiyet. Yani bir ilk maç berabere, bir maç mağlup, bir maç galip. Dördüncü maçta sen bak bakayım ne federasyon bırakıyorlar ne Merkez Hakem Komitesi Başkanı bırakırlar. Çünkü tatmin edilmesi gereken asla tatmin olmayacak bir kalabalığa konuşuyorlar.
Bak, asla tatmin olma ihtimali olmayan bir kalabalık üzerindeler. Beşiktaş şıkır şıkır şampiyon oluyor Süleyman Seba Gordon Milne döneminde. Ya kimin aklına geldi bilmiyorum. Avrupa'da başarılı olamıyor bu hoca, gönderelim diye bir şey çıktı. Genciz ya o zaman da. Şaşkınlıkla izliyoruz yani. Ya bir bakıyorum Beşiktaş'ın o takımından herhangi bir oyuncunun Galatasaray, Fenerbahçe'de bank oynaması imkansız yani.
Hı hı.
İmkansız ya. Bak en iyi oyuncusu kimse söyle. Koy bakayım de o Fenerbahçe Galatasaray kadrosunda o pozisyon, o giremez takıma yani. Yani takım olarak ikisi de kocaman kocaman hani cüsseli takımlar.
Anlıyorum. Kağıt üzerinden bahsediyorum.
Ama tıkır tıkır ilerliyor. Şampiyon oluyor. Genç çocuklar, öz kaynak, Hamdi Serpil, Hamdi Tüzüm. O anlatılıyor, anlatılıyor. Birden bir Avrupa Şampiyonası diye bir şey çıktı. Avrupa'da başarılı. Tamam ya burada zaten oluyor. Çerez bu. Leblebi gibi gidiyor filan diyorlar. Avrupa'da yapacak bir hoca getirsin dediler. Toz duman oldu işte. O Serdar Bilgili, Süleyman Seba değişikliği odur yani.
Aynı iki bin dörtlerde Fenerbahçe.
Yani toz duman olur.
Avrupa'da olmadıktan sonra bir önemi yok.
Dolayısıyla baş etmen gereken şey, aslında baş etmen gereken şey kendinsin. Tatmin olmayacak bir kalabalığı tatmin etmeye uğraştığını iddia, iddia ediyorsun sürekli.
Hı hı.
O asla olmayacak yani.
Ya bunu anlatmaya çalışıyorum.
Asla. Asla olmayacak. Bir gerekçe bulacak. Onu yapamadın, bunu yapamadın, şunu yapamadın. Gel yap deseler yapmayacak, yapamayacak insanlar da. Böyle antrenmana dayanamaz, iki, iki antrenman üst üste yapamaz. Salonda yarım saat zaman geçirememiş sıkıntıdan. Yürüyüşü yapamayan, yani normal yürüyüş yani böyle sabah yürüyüşleri, akşam yürüyüşleri. Bunları yapamayan insanları futbol biliyor diye varsayarak hadisenin temel aktörü olarak kabul edip bütün organizasyonu bu, bozuyorsun. Şimdi bu üzerinde şu anda baskı yok. Beklenti düşük. Kimse bir şey beklemiyor. Beklenti düşük. İşte üçüncü bitirirse ne ala. Gelecek sezonun e, şeyi kadrosu diye Ağustos'un lig başlayana kadar, Ağustos başına kadar zamanı var. Bir, iki, üçüncü maç. Bak bütün bu dil değişir. Yani istemesen de değiştirtiyorlar anlamında söylüyorum.
Ya tabii. Abi diyorum ya şimdi bak az önce işte söyledim şimdi of şey chat şey dolu. Ne demek futbolda dostluk olmaz? İşte nasıl işte sizin gibiler yüzünden böyle oluyor. Hayır arkadaşlar, sizin gibiler yüzünden böyle oluyor. Futbolda bir şeye dostluk dersen böyle işte over anlam yüklemek, hani işte hamaset dediğimiz yere yapmak. Onun arkasından sadece sonrasında o atıyorum X iki takım karşılaştığında işte yok hatır şikesi, yok ne olacak, bu konular konuşulur. Futbolda rekabet vardır, saygı vardır. Kulüpler birbirine saygı duyar. Ortak çıkarları için o saygı çerçevesinde birlikte ilerlerler. İşte İngiltere'de bütün kulüpler birlikte işte lig yönetimi birlikte adım atıyor, birlikte kendi şeylerini yapıyor. Onun adı dostluk değil işte. Siz ona da dostluk e, diyorsunuz. Böyle işte şey gibi Taraftarımıza armağan ettik gibi.
Ya kurumlar arasında olmaz öyle şey.
İşte ya onu anlatmaya çalışıyorum yani.
İnsanlar arasında olur o mesele yani.
Dost
Şimdi Sinan Esiner, Beşiktaş'ın on bir kalitesi Fenerbahçe ve Galatasaray'ın çok altında değil ama tek kulvara odaklanması lazım. Niye? Yani niye Türkiye Kupası, lig aynı anda götüremez Beşiktaş? Niye olur? Yaşlı mı? Çok maça dayanamıyor mu? Ülkenin sorunu çok maça dayanamıyor oluş ya. Ülkenin sorunu. Niye gençleştirmeye çalışıyorlar kadro? Çok maça dayanıklı olsun takım diye. İyi antrenman yapsın, daha az sakatlansın, bedeni antrenman tutsun. Oynadığı her maçta bir şey öğrensin. O öğrendiğini bir sonraki maçta uygulasın. Avrupa maçıysa Avrupa maçı, kupaysa kupa. Kupada da farklı grupta takımlarla oynuyorsunuz. Daha güçsüz gördüğünüz takımlar da nice sorunlar çıkartıyor size. Yani niye böyle? Bu gücü şey yapmak, yani gücü tanı, yanlış yerde tanımlıyorsunuz. Yani Fenerbahçe Galatasaray güçlü diye tanımlayıp oyunun bize öğrettiği her şeyi elinizin tersiyle bir kenara itiyorsunuz. Oyun her anıyla bize bir şey öğretiyor. Ya bu Avrupa'daki takımlar bunları oynuyorsa bizimkiler niye oynayamasın ya? Niye oynayamasın? Çünkü antrenmanlar iyi değil. Çok basit yani. Bak, gerekçe çok açık yani. Antrenmanı iyi değil. Bak bunu söylemekten, antrenman yapıyor olmaktan, antrenmana çıkıyor fikrinden uzak durduğumuz için olmuyor bunlar. Antrenmanı iyi değil. Çok basit bir gerekçesi var. İkinci bir gerekçesi de yok. Arasan bulamazsın. Yani ne oluyor, A Z Alkmaar takımını al buraya getir. Kimse sahaya çıkmalarına tahammül edemez takımın formasını giydirsen ya. Dersen ki al bizim takımın formasını giydir bunlara. Bunlar kim ya der, bunları gönderin buradan. Hiçbirinin adını bilmiyoruz derler. Antrenmandır ya futbol. Her işte olduğu gibi. Hekimlikte daha çok hasta tedavisi. Müzikte her sabah altı yedi saat ekstradan, yani her sabah kalkıp melodi ne yapıyorsan, hangi enstrümandaysan antrenman yapmak. Tarımdaysan günü kaçırmamak. İki gün sonra geçmiş ola attığında şeyi. Ee, ilacı işte ne atıyorsan gübreyi. İki gün geçmiş ola yani. Ha bunun gibi. Yani niye Beşiktaş e, farklı kulvarlarda, farklı yarışmalarda tekine odaklandı? İşte zaten sorunu. Tekine odaklandı. Üç maçtan ikisini, birini kaybetti, birini berabere kaldı, o da gitti. Zaten büyük sıkıntı burada başlıyor. Ne kadar çok oynarsan, ne kadar farklı oyunlar oynarsan takımını, oyuncunu o kadar geliştirirsin. Çünkü her durumun sorunu, her durumun problemi ve her dur her problemin çözümü farklıdır. Aynı çözümler yoktur. Siz kulak vermeyin o üçlüden dörtlüye döndü, Jose Mourinho bu işi bilmiyor bilmem ne filan yazıyor, atıyor, tutuyorlar buralarda. Bilmedikleri için yapıyorlar onu.